Değerli kardeşlerim, Rabbim bu hafta bizi haramlardan uzak eylesin, başkalarına el açtırmasın, emirlerine karşı gelmekten muhafaza eylesin, bizlere doğru yolu göstersin. Bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi eğritmesin, bize katından rahmet bağışlasın, cümlemizi darlıktan, bereketsizlikten, aldanmaktan ve aldatmaktan, hak yemekten, kul hakkına tecavüz etmekten muhafaza eylesin. Bizleri açlık, yokluk, kıtlık, kuraklık, arazi ve semavi musibetlerden korusun. Kanaat etmeyi, gönlü zengin, gözü tok olabilmeyi, hayırda yarışmayı, veren el olmayı nasip eylesin. Rızkımız zorsa kolaylaştırsın, rızkımızı temiz ve helalinden eylesin. Haftamızı hakkımızda hayırlı, kazançlarımızı helalinden bol, bereketli eylesin. Amin.